Tertip, düzen yine bizim işimiz. Tertipli, düzenli bir vaziyette bıraktık, çıkıyoruz. Hoşça kal Pine. Hoşça kal odam. Hadi gidelim. Soğuk bana. Tekrar bir götürecek. Ay, geldik. Bir yerde oturuyoruz. Ezgi bana Şems'e benziyorsun dedi. Galiba benziyorum. Tipim mipim hepsi kaydı. Çekeyim mi seni? Hatıra olarak kalsın. Kıyamam, dondun. İyi misin?
Yo, sıcak.
Yo, sıcak. Helal helal su iç. He?
Teşekkürler.
Teşekkürler.
I love you so much.
I love you. You too.
You too, you too.
Yeah. Kapatıyorum hocam.
Bye.
Bye.
Takip.
Evet, maskemi sürdüm. Duşumu falan aldım. Akça pakça oldum. Buna değdi.
Oğlum boğazıma kramp girdi lan.
Ya.
İnsanın boğazına kramp girer mi? Ay çok özür dilerim.
Ay yok, sıkıntı yok. Ne olacak? Bilmiyorum, ben yaşamadım daha önce. Akça pakça çok güzel bir kız oldum. Şimdi yatacağım, dinleneceğim. Yarın sabah erken uyanacağım, işime gideceğim. Vallahi iyi ya. Bugün işimi yaptım. Geldim. Yolda ne çileler çektim. Ay hava o kadar soğuktu ki. Bu arada abartmıyorum. Rüzgar bir ara beni götürüyordu. O kadar düşün ve valizim de gidiyordu yani. Zaten kendim de 52 kilo bir insanım ama bayağı rüzgar bir ara beni almıştı, böyle götürüyordu. Nereye ben de bilmiyorum. Herhalde birlikte Allah katına doğru yol alıyorduk rüzgarla birlikte. Yani ben öyle düşündüm yani. Başka bir açıklaması olamaz çünkü yaşadığım şeyin. Korktum ya. O kadar soğuktu ki yüzüm dondu. Böyle yüzümü falan nemlendirmiştim. Sanki hiç nemlendirmemişim de kurak topraklardan çıkmışım gibiydi. Öyle yani. 36 numara bordo jeli. Neyse ben artık yatıyorum. Artık bir sonraki yerde yarın muhtemelen işte falan görüşürüz. Çok korkunç gözüküyor. Ay şu tipe bakın.
Ay. Günaydın. Ben aşağı iniyorum. İşim var. Bilgisayarı aldım. Böyle yani. Gidelim bakalım. Çabuk çabuk biriniz gelin. Sıfır.
Asansör aşağıya gidiyor. Elevator is going down. Door is closing.
Yemeğe geldik. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Kapı açılmıyor, çok soğuk burası. Sağ olun, buyurun. Tamam, hoş geldiniz.
Ne dedi?
Yok. Çok zor bir şey istemem, olur mu?
Şey, çok zor bir şey lobi bara gitmek.
Giderim lobi bara. Ne var lobi bara? Garip bakacaklar kesin. Güno güno. Bunun ne olduğunu soracak olsanız. Benim uyku arkadaşım. Saat 12 falan yani ve ben yeni uyandım. Ay, hiç halim yok. Bilge'nin doğum gününe hazırlık.
Demeyeceğim ben. Sevgilisi de kalmış.
Hangisi?
Siz bilmiyorsunuz.
Ha, iyi, tamam.
Ay, burnuma bak.
Olmuş.
Bugün Sevgi'nin doğum günü ve biz yurtta Sevgi'nin doğum günü için hazırlık yapıyoruz. Bunları bana atarsın aşko.
İnşallah.
Nasip kısmet.
Maşanın üstüne oturdum.
Sevgi'nin şeyi de 14 Şubat'ta doğmuş.
Alışkanlık hissetmedim.
Bugün 13 Şubat. Kandil bugün. Hepinize hayırlı kandiller. Cümleten. Ama niye gülüyorsun?
Benim burnum çekişim
Benim YouTube,
Milletin
duracak.
benim
YouTube kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Medine Esselamu Aleyküm ve ben <laughs> Rahmetullah Berekatı.
şey Cüneyt Efendi misali. Ben böyle imanlı bir YouTuber'ım.
Ben daha YouTuber değiliz.
YouTuber'ım ben. YouTube kanalım var. Çekiyorum, atıyorum yani.
İmanlı kısmına bakıyorum ben şu an.
Niye imansız mıyım kardeşim? Seni şeyde oruç tutturan ilk kişi bendim.
İmanlısın mı? Ben imanlıyım demiyorum ki.
Neydi onun adı? Kandil'de.
<laughs> İman.
Benim iman seviyesi.
Şey, say Allah isimleri. Allah 98.
Error verdim yemin ederim var ya.
Errahman, Errahim.
Ha.
Oo.
İki tane de bende varmış.
Tamam. 97 oldu galiba.
Ya ne 97?
96 hadi de.
Bilmiyorum ki.
Evet, tamam tamam rezil olduk. Kapatayım.
99 ismi ben nasıl bileyim? Ben kendi ismimi.
Hülya abla şikayet edeceğim. Cem Ezgi bana yurtta bağırıyor diyeceğim.
Ne yapıyorsun kanka?
Ay dur aslanı da götürelim <laughs> doğum gününe.
Ya buna bu hastalık kim verdi Allah aşkına ya?
Tanıyorsa sil beni. Şimdiden konuşmayı keserim kanka.
Benim uyku arkadaşım.
Bak bak.
Ben de
El salla.
Öpeyim. Ay hayatım teşekkür ederim.
Mutlu aşkla gelsin bu yıla.
Teşekkür ederim ya.
Ay hadi nice yıllar aşko.
Hayatım. Kanka hala şok oldum ya. Kanka şu tipe bak ya. Ay yakalandım yakalandım.
Sevgi ona da sarıl.
Bak vallahi YouTube'a atarım bunları.
Ben maşa yapacaktım da yapmayayım artık.
Hello YouTube. Welcome to my channel.
Masamın bütün pisliği de çıktı.
Subscribe yapmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Bu elimde bu.
Şurada bir işaret olacak. Orada bir orayı tıklamayı ve takip etmeyi unutmayın.
Solda solda. Şey sağda.
Yorum atmayı unutmayın. Eğer bu videoya 500 like gelirse Sevgi memeleri açacak.
500 like'a gerek yok.
<laughs> Bir Sevgi harbiden açıyormuş. Aslana arkadaş var. Gün 14 Şubat Sevgililer Günü.
Babamız yine yok. Biz yine yan yanayız.
Biz yine yan yanayız. Hiçbir şikayetim yok. Yalnızım. Al sana 14 Şubat. Peluş ayıymış, kalpli balonmuş. Hiç almasak olur mu? Al sana 14 Şubat. Aman. Saçma sapan şeyler ya. Kapitalist, kapitalist. <laughs>
16 liraya bu var. Nasıl? Bak bu arada var.
Güzel çoraplar var. Şurada futbolcu var. Onu çok beğendim. O çorabı nereye kaçtı? Kim çaldı lan futbolcu? Benim içimdeki futbol aşkı. İçimdeki Hakim Ziyech aşkı. Hakim Ziyech.
Bunun hepsinin baş kısmı çok sıkı. Aa, şeker çorabı gibi bak bu.
Nereye gidiyor lan? Araba gitti. Yaslan.
<laughs> Ay, gidiyor hala Medine.
Gidiyor mu hala?
Aşkım onların hepsi tekerlekli ya. Gidiyor yine.
Aa ben altı... Ha, çekerlik varmış altında. Hakim Ziyech.
Şöyle giyince çok ağır oluyor biliyor musun? Ay şunların rengi çok iyi ya.
Evet.
Renkleri çok güzel ama bu kısımları çok dar kanka. Bak bu şeker çorabı gibi, gördün mü? Şeker çorabı böyle olmalı. İnanılmaz esnek. Bak şu kısmı çok esnek.
Babam bazen keser biliyor musun? Çok rahatsız ediyor onu.
Çünkü çok şey. Bir kere şeker çorabına geçse bir daha normal çorabın suratına bakmaz, biliyor musun?
Doğrudur.
Dopaminle gibi şeker çorabı
Aa,
Bir tane şundan alayım ya. Şeyimin altına giyerim. Pembe kombi.
yapmışsın böyle bu yurt ortamında. Bakın Ezgi bana elleriyle meyve tabağı hazırladı. Bizim payda yapmayı düşündüğümüz <laughs> meyve tabağını şimdi yapış. Evet, baştan bak.
Sırrı. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sizlerle bir L'Oreal Paris Elf Excellence neyim varsa 9 numara bir saç boyası aldık. Sarışın olacağız. Hı?
<laughs> Lira ne ya? Pablo Escobar'ız biz artık ha.
140 lira 40 kuruş varmış. Bir şeyler oldu orada. Matematik hesabı birbirine girdi.
Evet, biraz bir şeyler. Bugün her şey de birbirine girdi ama Allah'tan iyi yönde.
Sıkıntı var da.
Bizim için iyi yönde.
Evet, doğru. Doğru.
Bizim için kötü yönde olsa ben kaldıramam. Ben uzunca bir süre bir daha hiçbir şey istemiyorum. Bugün o kadar çalışmışım, etmişim. Param hesabıma yatmamış.
Saat 11 oldu falan.
Nasıl olabilir?
Ama adamların da güvenlik amacıyla yapması çok normal. Hoş.
Abi ezme beni. Kocaman arabasın kanki.
Buraya park edecek çünkü. Kenara değil, direkt yukarı çık Medine.
Harbiden yemin ederim.
Adam oraya park edecek.
Kanki ezecektin bizi ya, kocaman arabasın peşimize verdin.
Çünkü o kart uygulaması dediğim gibi bahis sitelerine falan kullanıldığı haberi çok çıktı ya.
Ha.
O yüzden demek ki yeni kullanıcılarına öyle şey yapıyor. Çünkü normalde o uygulamayı 15 yaşındaki çocuklar kullanıyor ve ailelerinden izin almalarına gerek kalmıyordu. Şimdi 18 yaş sınırı veriyor ve 10 küçüksen de aile onayı almak zorundasın.
Mantıklı. Mantıklı. Evet. Yani ben uzunca bir süre bir macera, bir şey istemiyorum çünkü kalbim kaldırmaz.
Çünkü ama bir de şey, sen onu mesela yeni açtın.
Aynen.
Yeni açtığın gibi full birden yüklü miktarda para geldi.
Aynen. Ben ama şey diyorum şu an. Benim ama bankaya attığım mail şu. Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Tamam.
Paramı geri istiyorum. Şaka yapmıyorum bu arada. Bankaya direkt şey yazdım. Paramı istiyorum. Param ne zaman yatacak hesabıma? Bugün yatacak mı falan yazdım yani. Biz bugünlere bir günde gelmedik.
Sonra nazik bir iş diliyle yazınca parayı attılar.
<laughs> Sonra bu arada benim maile cevap gelmedi. Ezgi girdi mailime. Oradan kibar bir şekilde yazdı ve cevap verdi işte. Kıble dere cin düğünü. Sevgi vardı, sevgi gitti. Sevgi vardı, sevgi gitti. Aradım sevgi. Yapmaya devam edeyim. Evet, overthink saati. Sevgi için. Ama şu an ben içine sıçıyorum sevginin overthink'ini.
Yok ya, böyle güzel, hoşuma gitti gülmesi.
Çok güzel görünüyor. Ben de videoyu Parkinsonlular gibi çekiyorum.
Bak yine hikaye atmış.